Merhaba yeğenler, Optik Televizyonu'na hoş geldiniz. Ben Optical. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games 2. bölümle karşınızdayım. Oyundayım şu an. Bir dakikadan az bir süre kaldı. 30 saniye yakın bir süre kaldı oyunun başlamasına. Bakalım neler olacak. Güzel ağızlar falan. 30 saniye kaldı. Aşağı insem mi inmesem mi bilmiyorum ama ne bu konuşamadım. Bu haritayı bilmiyorum çok fazla. Aşağı mı insem? Yoksa başka bir yerime gitsem ben arkaya doğru bir yardıracağım çünkü bu haritayı hiç bilmiyorum. Aşağıda chestleri görebiliyorum ama nereden çıkacağım onu bilmiyorum. Şurada yollar var suların ortasında. Yardırıyor mu? Yardıran var. Ben şöyle doğru yardırıyorum arkadaşlar. Yardıralım. Başka buraya doğru koşan yok. Burada sandık varsa güzel olur. Elime ne geldi? Canı. Oha, burada niye bu kadar çiçek var? Hemen benim amatör olduğumu biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Bunu tekrarlamama gerek yok. Koşuyoruz ama nereye koşuyoruz yani? Bir şey ondan 17 kişi kalmış hayatta. Güzel böyle bir şey bulsak sandık. Güzel olur ama zor burada sandık bulmak. Şu pembelerin arasında falan sandık vardır belki. Suyun altında. O ne lan? He, hatırladım. Bazı gizli yerlerde oluyor dediler bana arkadaşlar. Belki buralarda falan vardır diye ama yokmuş. Bu deniz nasıl deniz ya? Evet, bu oyunu bence zor kazanacağız çünkü hiçbir item bulamadık. En büyük hatayı baştan ortaya gitmemekle büyük bir hata yaptık. Demek ki dışarıya doğru bir chest görmeyince yardırmayacakmışız. Oo, kılıçlı bir adam var, onu gördük. Biz o zaman oraya gitmeyelim. Ne yapalım? Chest bulmaya çalışacağız ama işte chest bulmak da biraz zor. İnşallah sesim iyi geliyordur. İlk videoda çok kötü gelmişti sesim. Özür diliyorum o video için sizden de. İzlenme. O isim gördüm. O isim beni gördü, evet. O benim ismimi gördü. O siktir. Görmedi mi? Beni görüyor, bana nasıl gelebilirim onu hesaplamaya çalışıyorum. 9 kişi kaldı. Biz meşe fidanıyla dolaşıyoruz. O ne lan? Adam zannettim de kocaman bir şey. Geliyor mu? Yok, ismimiz gözükmediğine göre bizim ismimizi göremez. Bu evde belki vardır. 8 kişi kaldı.
Abi bu kalanlar çok güçlü olacak. Benden söylemesi. O işte sandık var tepede gördüm. Bir baktan mı oldu bilmiyorum ama. Girelim hemen evin içine. O sandık çok güzel. Hemen açalım. Açılan sandık. Oo, çok güzel itemler var. Hepsini alalım. Çok güzel ya. Şu an kötü sesler geliyor çünkü. Bana bastığım için. Şunları bir giy. Yok zincir şöyle duydum. Ben zincir daha iyi ona göre böyle giyeriz. Elimize de baltamızı, yemeklerimizi alalım. Bir de patates. Burası yukarı çıkıyormuş lan. Burada var mı sandık? Bak şunun arkasında vardır. Var mı yok mu? Yok. Şu an bizi evde kıstırırlarsa çok feci şey yaparız ya. Çok feci taklaya geliriz. Şu eve bir uğrayalım. Harita güzelmiş, bu evleri falan güzel yapmışlar da. Ben tabi haritayı
6 kişi kaldı beyler, bir tane sıçtık. Ne oluyor lan dışarıda? Geliyor.
<laughs> Oo.
Oha 3 kişi kaldı lan. Ne çabuk şey oldu oğlum. 3 kişi kalınca deathmatch başlıyormuş arkadaşlar yani. Üf, adam geliyor zaten, bittik. Hemen deathmatch başlasın. O zaman belki beleşe.
Geçen videonun dışındayken bir sandık gördüm, map'in dışındaydı, alayım derken düştüm, açılmıyordu sandık. Şuraya bir girelim. 3 dakika kaldı deathmatch'in başlamasına. Deathmatch'e kalalım.
Yazarım abi.
Bakalım.
Oo güzel.
Oo, çok
Güzel, çok güzel.
Ne oluyor lan? Şu zaten var. Bunlar. Şu derileri boşaltalım. Şunları boşaltalım. Yedek eşyaları koyalım. Envanterimiz boşalsın.
Buradan karşıya geçiliyormuş lan. Aa yok, geçilmiyor. Geçilmiyor mu? Aa. Hop. Suyun içinde dövüşürsek ben kaybederim. Gelmeyeyim oraya, buradan aşağı gelmeyeyim. Açtım. Oo, çok güzel eşyalar var ha. Taş kılıç. Taş kılıç çok mükemmel. Çok, çok güzel ya. Adamla dövüşeceğiz beyler. Adamla güçlü biraz. Oğlum sen kimsin? Allah yaptı lan. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Sen kimsin? Oba! Öldürdük lan. Adam bize ne yaptı ya orada? Adam bizi yaktı, elinde de çakmak vardı orada. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Of of set olacağım. Lan deri set lan demir. Lan demir nereye gitti lan? Yerde pasta var. Yerde güzel eşyalar var ama envanter dolu. Demir chestplate vardı gitti ya. Şunu giy. Heh geldi. Çok güzel ya. Pastayı al. Abi finale kaldık ya. Ne biliyor musunuz lan? 5 4 3 2 1 diyor. Oha. Oha, demir tek elinde diamond balta. Yaptı. Öleceğim lan. Lan. Ya kandi ya. Kaç kere vurdum abi ya? Kaç kalple gitti lan acaba? Abi nasıl bir şey bu ya? Ulan kaç kere vurdum ha? Gördünüz mü arkadaşlar? Videoda da gözüktü, 10 kere vurdum. Daha fazla vurdum ben ondan ya.
Anlamıyorum ya. Hadi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.